Kitoons kanalına abone olun ve sonsuz eğlence başlasın.
Cry Babies, Cry Babies Magic Tears. Dostluk ve özel maceraların dünyası Cry Babies.
Tina'nın tacı. Evet. Tina, Kanatlı Mahalle'deki kutlamalara gelecek misin?
Davetin kabul edildi. Ama bacağım da epey etkilendi.
Büyük bir iyiliğe ihtiyacım var. Tacını ödünç alabilir miyim? Gerçekten muhteşem bir şeye ihtiyacım var. Lütfen, lütfen.
Tamam, tacı ödünç alacaksın. Ama daha fazla böyle davranma.
Bu sene güzel tacımla tüm bebekleri şaşırtacağım.
Ama şunu sakın unutma. Olsun, asla tacı kaybetme.
Endişelenme, ona iyi bakacağım.
Şuna bak, o ne büyük bir ananas öyle.
Tropikal tacımı beğendiniz mi?
Hı?
Şşt, şşt, aklından bile geçirme. Onu Fantasy'den ödünç aldım. Özel bir ağacın mahsulü. Candy'den bile daha iyi görüneceğim.
Hiç sanmıyorum.
Ha? Vay.
Bir fotoğraf için takabilir miyim?
Ben de belki onu takıp bir şeyler sezebilirim.
Bana yakışıp yakışmayacağına bakabilir miyim?
Hayır, hayır ve hayır. Ona iyi bakmak zorundayım. Çok değerli. Yarın davetimde görüşürüz.
Bu herkesin daveti.
Rahat uyu güzel tacım. Yarın harika görünmemiz gerekiyor. Huhu, bugün o gün. <laughs> Olamaz. Taç gitmiş. Hayır. Taç oradaydı. Güvendeydi. Bu doğru Tina. Bana inanman gerekiyor.
Taç olmadığı zaman küre çalışmıyor.
Tina kafiyeli konuşamıyor.
Taç kaybolunca güçlerim de kayboldu.
Kim aldı onu? Tacı bana geri verin. Onu taktığım için beni kıskandınız. Kemi, Tina ile benim yardımına ihtiyacımız var. Sen seyahatte olduğun için tacı almış olamazsın.
Hey, sakın beni suçlama. Ben Fantasy ile paten kayıyordum.
Harika. Şu anda Peti hariç kanatlı mahalledeki her bebek şüpheli konumda. Lütfen hırsızlık mahallinden çıkın. Bunu kim yapmış olabilir?
Bana bakma.
Tina, bana yardım edeceksin. Önce suç mahallini dikkatlice incelemeliyiz. Bir gözlük, bir kurdele, bir şarj aleti. Aha, bu nedir?
Kendinin eşyası.
Şimdi de parmak izi tozunu kullanalım.
Ben 3 bebekten şüpheleniyorum. Bir bakalım. Tacı çalmak için geçerli bir sebebi olan 3 bebek var.
Ben de belki ona takılıp bir şeyler sezebilirim.
Sen kendi tacı sana vermediği için kendin almaya karar verdin.
Ben tacı çalmadım.
O zaman neden güneş gözlüklerin hırsızlık mahallindeydi?
Evet, tacı aldım ama sadece üzerimde denemek istedim. Kasayı açmak zordu. Ha ha. Ha? <laughs> Ve kafama takıp da bana yakışmadığını fark ettiğim zaman da yerine koydum.
O zaman hırsız Lena'ydı. Şarj aletim bu yüzden oradaydı.
Ben yapmadım. Ben oraya gittiğimde kasa zaten açıktı. Ve ben sadece takipçilerim için birkaç fotoğraf çektim. Al. <laughs> Tacı orada bıraktım.
O zaman o tacı çalabilecek tek bebek
Bana yakışıp yakışmayacağına bakabilir miyim?
Sasha!
Ah, benim zaten ananas tacım var. Nerede bu?
O zaman bunun hırsızlık mahallinde bulunmasını nasıl açıklayacaksın, he?
Onu hediyelerde kullandım. Bunları herkes kullanıyor.
Tabii. O zaman neden bu kadar gerginsin?
Hayır, ben çalmadım. Tacım.
Kaçma, yakalayın hırsızı.
Aa! Aa! Sadece ananas tacımı kurtarmak için koşuyordum.
Lady, taç sende miydi? Buraya gel.
Şimdi anladım. Ayak izlerini görmüştüm.
Tüh, ben bunu nasıl atladım?
Özür dilerim Sasha. Sen asla böyle bir şey yapmazsın.
Önemli değil. Sonuçta sen bizi şaşırtmadın. Ama evcil hayvanını şaşırttı. <laughs>
Vay!
Muhteşem.
Harika.
Kanatlı mahalledeki kutlamalar hiç bitmesin.
Bu garip karışıklık günümüzü berbat etti. Neyse ki sonunda her şey yoluna girdi.
Cry Babies, Cry Babies Magic Tears. Dostluk ve özel maceraların dünyası Cry Babies.
Bebe Not, uzay bebeği.
Ve Fantezi Dağı'nı dev süper meteordan böyle kurtardık.
Ben size meteorların nasıl oluştuğunu anlatmış mıydım?
Vay. Zıplayan Fantasy bebekle ilgili inanılmaz bir hikaye biliyorum. O zamanlar bir yıldıza bile dokunmuş.
Bu arada evrende kaç yıldız olduğunu biliyor musunuz?
<laughs> O yıldıza dokunmayı nasıl başarmış biliyor musunuz? O kadar yükseğe zıplamış ki.
Dün Gözyaşı gezegenini keşfettim.
Dur biraz Wendy. Biz sadece ilginç öyküler dinlemek istiyoruz.
O gezegene bir bebenot inmiş ve bir daha asla geri dönememiş. Hala orada ağlıyor.
Sahi mi? Bu doğru mu?
Tabii ki doğru. Bebenot uzun zaman önce yıldızlara seyahat eden ve orada kalan bir bebek arkadaşlar.
Neden peki?
Çünkü Bebenot nasıl geri döneceğini bilmiyor.
Ne? Bebenot hala orada yalnız mı?
<laughs> Aa, bu gerçekten çok acıklı.
Bebenot'u aklımdan çıkaramıyorum. Uzayda kaybolmuş. Yanında kimse yok.
Böyle bir şeye nasıl müsaade ederiz? Bizim görevimiz gözetmek ve korumak. Bebenot'u kurtarmak zorundayız.
Evet, uzaya gideceğiz.
Daha fazla bekleyemem. Gözyaşı gezegenine gitmeliyim. Vay.
Yuppi!
Ha?
Aa! Aa! Sen iyi misin? Oraya bu şekilde gidemeyiz. Yukarısı çok soğuk ve kanatlarım buna dayanamaz. Bunu bir dondurma bulutundan diğerine atlayarak yapabilirim. Av.
Ne yapıyorsunuz?
Bebenot'u kurtarmak için uzaya gitmeye çalışıyoruz.
Ne bebeği? Aa, evet. Bebenot. <laughs>
Hadi zıplayan fantezi kadar yükseğe zıplayalım. Hadi uzaya gidelim.
Hadi uzaya gidelim.
Uzaya mı gideceksiniz?
Evet.
Evet.
Öyleyse bir telsize ihtiyacınız var.
Evet.
Ben şimdi ne yapacağım söylesene. Oh. Bebenot hikayesi şakaydı. Ama şimdi onlara gerçeği söyleyemem.
Hı?
Bana çok kızarlar. Bunu sadece biraz dikkat çekmek için uydurmuştum.
Wendy bir hikaye uydurdu. Ve Missy'nin telsizi her şeyi duyurdu.
Öyle mi? Biz ona Bebenot'u gösteririz.
Arkadaşlar ona bir ders verecek. Ama benim şimdi yemek yemem gerek.
Ah, bu çok ağır. Bir dahakine senin evine gidelim.
Neler oluyor burada?
Bak da gör.
Gözlerime inanamıyorum. Bu gözyaşı gezegeni.
Kayıp bebeğin bulunduğu gezegen değil mi o?
Ne bebeği? Aa evet tabii. Bebenot.
Jenna, Jesse ile birlikte oraya gitti.
Ama nasıl?
Zıplayarak bu telsizle haberleşiyoruz. Merhaba Fantasy, iyi misiniz?
Hayır, geri dönemiyoruz. Yardım edin. Gelip bizi kurtarın. <laughs>
Eyvah, ne yapacağız şimdi? Bebenot'u kurtarmak istiyorlardı ama şimdi oradan dönemiyorlar.
O olamaz. Endişelenmeyin. Sizi kurtaracağım. Çabuk Winnie, gemiye. Endişelenmeyin. Bu işi çözeceğim.
Vay, işte geldim. <laughs> Jenna, Jessie, neredesiniz? Bebenot, ama bu hikayeyi ben uydurmuştum. Bebenot, <laughs> nihayet seni buldum. Hı? Ama siz burada ne arıyorsunuz? Buraya nasıl geldiniz?
Biz de şaka yaptık.
Bebenot'un gerçek olmadığını biliyoruz. Telsizden bütün söylediklerini duyduk.
Haklısınız. Sadece size ilginç bir hikaye anlatmak istemiştim. Çok özür dilerim.
Ve anlattın da. Fakat yalan söylemek çok kötüdür. Ama sen bizi kurtarmaya gelmekten hiç çekinmedin. Sen çok iyi bir arkadaşsın.
Artık anlatacak harika bir öykün var. Vay!
Arkadaşlarımıza yalan söylememeliyiz. Cesaretimizi hiç kaybetmemeliyiz.
Yani o zaman Bebenot gerçek değil mi?
Bölüm şimdi sona erdi ama Pendi almadı dersini.
<laughs>
Cry Babies, Cry Babies Magic Tears. Dostluk ve özel maceraların dünyası Cry Babies.
Bulaşıcı gülme.
Ben muhabiriniz Susu ve şu anda ana caddeden canlı yayındayız. Fantezi Dağı ve Biberon Vadisi. Bu sene de altın emzik ödüllerini sahiplerine dağıtmak için bir araya geldiler. Sizce en iyi dansçı emziğini kim alacak? Peki yetenek dalındaki emziği?
Yetenek dağındaki emziği bu pasta alır.
Ha?
<laughs> Oh. Gerçekten yetenekli. Ortadan kayboldu.
Ha? Ne kadar çok gülüyor.
Yetenekli. Yetenekli pasta.
Ah, artık rüyalarımda bile gülüyorum ben ya.
Altın emzik ödülleri bu gece dağıtılacak ama gülmekten hiçbir şey yapamadık. Acele etmeliyiz.
Susu, kendini kontrol etmelisin. Gülüşün çok bulaşıcı ve çalışmamıza engel oluyor. Bir daha böyle gülersen hiçbir şeyi zamanında ayarlayamayız.
Tamam, bir daha gülmeyeceğim. Söz veriyorum.
Ve siz de arkadaşlar sakın Susu'yu güldürmeyin.
Peki.
Hadi başlayalım.
Röportajlarla devam ediyoruz. Sizce bu?
Şşt, sakın komik bir şey yapma.
Yapma Spot, küçük kuyruğun çok komik görünüyor.
Paniğe gerek yok. Bir pastam daha var. Aa! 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 Aa!
Olamaz, her şey mahvolacak. Ağzını kapatın.
Ha. Oh. Kendinizi görmeliydiniz. Çok komikti. Lütfen dur. Hazırlıkları bitirmeliyiz.
Neler oluyor? Bu kulaklıklarla hiçbir şey duyamıyorum. Ha? Ne yaptın sen? Her şey yarım kalacak.
Oh. Bütün bunlar güldüğüm için oldu. Ben hiçbir şeyi bozmak istememiştim. <laughs> Bakalım bunun tadına bakabilecek miyiz?
Herkese merhaba. Altın Emzik Ödülleri'ne hepiniz hoş geldiniz. Bazı sorunlar çıktı ve her şeyi doğru şekilde ayarlamak için yeterince zaman bulamadım. Ama en önemlisi ödüller, öyle değil mi? Evet! Pekala, bu gecenin ilk ödülünü yılın en sevimli bebeğine vereceğiz. Ve ödülün sahibi...
Lady, Lady.
Lady!
Evet!
Evet!
Harika, zafer yürüyüşümü yapacağım.
Aa, hayır, ödüller. Düzgün olan tek şey onlardı. <laughs> Olamaz. Bu tam bir felaket. Hepsi ağlıyor. Bu durumu ancak Susu'nun gülüşü düzeltebilir. Sana hemen ihtiyacımız var.
Canım gitmek istemiyor.
Bak. <laughs> Hadi Susu, gül. Onları mutlu etmeliyiz.
Canım gülmek istemiyor. Üzgünüm.
Aklıma bir şey geldi. Ben Dreamy'yim ve dondurma yapabilirim. Ha? Ben Lala'yım. Hokus pokus. Ha?
Ha?
Ben Peti'yim ve harika kaykay kayarım. Aa! Oh.
Şimdi kesinlikle Peti oldun.
Gülmeyi ağlamaya tercih ederim.
Bu güzel gülüş için teşekkürler.
Beni nasıl güldüreceğini biliyorsun.
Magic Tears! Vay! Mükemmel.
Oo.
Çok güzel.
Ve en özgün kahkaha dalında altın emzik ödülünün sahibi Susu.